Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda İzdemir Enerji'yi konuşacağız. Ee, bildiğiniz üzere sabah tekrardan tavan bozdu. Ee, bu ikinci tavan bozuşu oluyor. Bundan önceki iki gün tavan tavan gitmişti. Ee, bu videomuzda da kim aldı sattı, ne olur, şu an tavanda kaç milyon bekliyor, bunlardan bahsedeceğiz. Sıcağı sıcağına bir video çekelim dedik. Videoya geçmeden önce emek karşılığı öncelikle videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi devam edebiliriz. Şimdi sabah tavan bozdu dedik. Yani direkt tavan açmadı. yüzde dört gibi devre kesip açtı. Görüyorsunuz Telegram grubuna ne yazmışım. İşte onu sıfır bir geçe. Ee, İzenr devre kesti. Tahminim silkeleyip tavan olması, yine bakarız duruma dedim. Yani videodan bahsettim. Arz lotum duruyor. Ekleme yapmadım yazdım. Yani satmadım yazdım e, oraya açıkça. Ee, daha sonra işte bir yirmi beş dakika devre kesme molası oldu. Ardından tekrardan hızlı bir şekilde tavana geri kitlemesini yaptı. Şimdi kitlede de kim aldı ondan da bahsedeceğiz. Şu an aktif olarak e, saat on iki. E, tavana baktığımızda altı milyonluk bir emir görüyoruz. Yani sağlam e, idare edebilecek bir emir var. Yani tekrardan tavan bugün bozmamasını sağlayabilecek bir emir söz konusu. Zaten bu halka arzlarda bozarsa sabah on ile on buçuk arasında oluyor bu tarz işler. Günün geri kalanı kilitli bir şekilde tavan kilit devam ediyor. Şimdi gördüğünüz üzere dediğim gibi şurada altı milyon emir görüyorsunuz. Aşağıdaki alış satışlar zaten anlık alış satışlar. kırk altı geçe mesela on biri kırk altı geçe satanları görüyorsunuz. Vakıf, Ziraat, işte Garanti, Ak, küçük yatırımcı, alan direkt hepsi Deniz alıyor. Şimdi asıl kim almış ona geliyoruz. Ee, buradan maliyetlerini vesaire tüm detayları görebiliyorsunuz. Bu ekranı çok seviyorum ben. Şimdi bu sabah tavanı kim bozdurdu diyecek olursanız info işte Deniz görüyorsunuz. Deniz hatta şu an bir önceki ekranda gördüğünüz üzere geri alıyor. A bir mesela sabah bir milyonun üstündeydi satışları, tekrardan döndü aldı. Asıl tavanı tutanlar da iş oldu aslında. İş ve Yapı Kredi tekrardan tavana kilitledi. Şeker zaten tavan bakıyor. E, tekrar tavan olduktan sonra kendisi otomatik mi e, bir emir sistemi var. Mesela ben bunu daha önce cuma günü söyledim. Şekerin alımları üzerine dedim ki pazartesi bu bunu satar, tekrar tavan bozar. Ki öyle oldu, bozdu. E, hemen küçük saniyelik bir alım fırsatı verdi. Sonra kilitledi, salı günü hiç bozmadı. Çünkü pazartesi bozma sebebi şekerdi. E, Salı günü hiç bozmadı. E, bugün tekrardan işte bu A bir kurum satışlarıyla bozuldu. Lakin şöyle bir şey var. Bu kurumlar sattı. Şu an geri topluyorlar malı. Öyle bir durum da söz konusu. Görüyorsunuz zaten şu sağ tarafta işlem hacimleri var. A bir ve Deniz e, tavan bozulmasında rol oynayan e, kurumlar oldu. Onlar satış yapınca tavan çözüldü. Sonradan tekrar ama A bir görüyorsunuz e, dört milyonluk bir hacim yapmış. E, üç yüz bin görünüyor. O sabah bir buçuk milyona çıkmıştı. Tekrardan topluyor. Yani tavanı e, küçük yatırımcının elinden bozdurup korkutup tekrardan aldılar, öyle diyebiliriz.
Şu an geri topluyorlar. Ee, herhangi bir sorun görünmüyor. Info e, bir milyonluk satış var. İşte Deniz mesela görüyorsunuz hacmini satmış. Şu an tekrardan tavandan az önce gördüğünüz gibi topluyorlar. E, şu an için ben bir sıkıntı göremiyorum. Zaten şunu daha önceki videolarda da söyledim. Buraya yatırdığımız sekiz yüz liraydı. E, şeyi bahsetmiyorum. Bu ekleme yapmayı bahsetmiyorum. Ekleme yaptı, e, yaptıysanız da şöyle bir şey demiştim ben. Geçen hafta Perşembe gününden dedim ki videomuzda akşamına emir girin. Yarın verebilir çünkü bu büyük bir tahta dedim. Herkes ertesi gün Cuma günü tavandan aldı. Keza Taten de öyle tavandan aldılar. Ee, şu anda Taten'de hiç bozulmadan gidiyor. Onun da videosu akşama doğru gelecek. O çok güzel bir şekilde ilerliyor. Ee, maşallah var. İzenerji'de büyük bir tahta olduğu için haliyle bozulmalar olabiliyor. Dediğim gibi yani özet bu alan satanları görüyorsunuz. Zaten e, şurada diğer kurumların yaptığı işlemler söz konusu. Asıl büyük beş kurum da e, burada söz konusu. E, yani tekrardan tavan kilitledi. Şu an bugün için bir sorun yok. Akşama kadar ben bozulacağını yani yüzde doksan beş doksan dokuz öyle bir oranda düşünmem. Bu akşama kadar bozulmaz. Ertesi gün yani yarın ne olur? Bu şeker eğer alımlarını akşama doğru arttırırsa ki akşam tekrar video çekeceğim bununla ilgili. Ee, o belki sabah tekrar satış verir, tavandan bozabilir. Ee, onu da e, yarınki videomuzda konuşacağız ama şu an zaten dediğim gibi daha önceki videolarda sık sık diyorum. Yani yatırdığınız sekiz yüz lira gibi bir şey. Mesela cuma günü bozduğunda dediler ki ya satsak mı satmasak mı? Satanlar oldu. İşte o zaman ortalama bin liralık bin iki yüz liralık bir lot vardı. Ee, nereden baksanız o gün satmayan bugüne e, dört yüz lira fazladan kazanmış diyebilirim. dört yüz beş yüz lirasını korumuş oldu satmayanlar. Şu anda bu şekilde gidiyor. Ben elimdeki lotlarımı tüm arzlarda e, şu an tutmaya devam ediyorum. O şekilde gün gün zaten size sıcak sıcak bilgilendirmeler yapıyorum. Şu an için kendimce bir sorun e, görünmüyor. Ben o şekilde düşünüyorum. Yarın yine e, sıcağı sıcağına ve bugün akşama sıcağı sıcağına e, kapanıştaki lotlar yarın açılışta yine videosunun geleceğini söyleyeyim. E, ve videomuzu noktalamadan önce Telegram grubumuzdan bahsedelim. Sabahki mesajımı gördünüz. E, bu açıklamalara ve yorumlara sabitlediğim linkten Telegram grubumuza ulaşabilirsiniz, katılabilirsiniz. Oradan sıcağı sıcağına bilgilere sahip olabilirsiniz diyoruz. Ve videoyu beğenmediyseniz tekrardan beğenmenizi rica ederim. Ee, sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Bol kazançlar.